Selam. Kapıyı da açık bırakmışlar. Şu halıları göndereceğim. Halıları kaldırdım. Doruk'un odasının halılarını. Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Ben iyiyim. Şükürler olsun. Eşim geldi ve büyük bir sürprizle geldi. <laughs> Sabah kapıyı bir açtık, pazartesi sabahı kapıda. Doruk'u okula götürmek için. <laughs> Ve bakın bize ne almış. <laughs> Eşim çok güzel bir çekim şeyi almış. Tripod. Acayip güzel. Profesyonel. <laughs> Harika, süpersonik bir şey. Başka ne almış? Benim çekimlerim için. Sağ olsun, sürprizlerim benim çekimlerim içinmiş ya arkadaşlar. iPhone Pro Max 15 Pro Max almış bana. Görüntü net değil. İşte şöyle böyle diyordunuz ya arkadaşlarım. Artık her şey daha net, <laughs> daha güzel. Kumandası da vardı. Nerede? Kumanda sepetinde. Vallahi sağ olsun, Allah razı olsun. Mükemmel bir şey almış bana yani. Bu devasa çekim şeyini almış. Işıklı mışıklı, çok güzel, sağ olsun, Allah razı olsun. Onun dışında da dediğim gibi iPhone 15 Pro Max almış. Dora çok güzel bir kulaklık almış. Ve Dora çok değişik bir şeker getirmiş. Hani demiştim ya size paylaşırım, ben de bilmiyorum sürprizi ne diye. Sürprizleri bunlarmış arkadaşlar. Ev neden bu halde? Tesisatçı geldi. Evin <laughs> bakılmadık bir yeri kalmadı tesisat olarak, su tesisatı. Bazı akıtan yerler vardı. Daha doğrusu su kaçağı olan. Bu bizim rezervuar, ikinci kattaki banyonun rezervuarı. Pıt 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 su akıtıyor. Dedim ki şey dedim hani şey lazım, tesisatçı lazım. Eşim dedi ki ben dedi gelince baktırırım. Tabii bizim 2,5 ay bir ayrılık problemimiz oldu biliyorsunuz. Eşimin pasaportuyla ilgili bir izin işlemi vardı. Onu halledemedi. 2 ay falan gelemedi. Öyle olunca bizim tesisat işleri de bu zamana kadar kaldı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi onları da Allah, benimkiler cama vuruyorlar. <laughs> Kartopu oynuyorlar dışarıda.
Güzel güzel. Kara doyuyorlar. Dün çok güzel kar yağdı. <laughs> İçeriye geliyor sesleri. Doruk babasını vurdu kar topuyla. Öyle arkadaşlar, güzel. Oh. Doruk kapıya tekme attı. Güzel güzel geçiyor zamanımız. Babamız burada, keyfimiz yerinde. <laughs> Babamız maşallah bayağı bir kalacak inşallah. Cumartesi, yani hafta sonu cumartesi, pazar falan hep burada işte. Yani hatta pazar döner artık. Allah'ın izniyle. Öyle arkadaşlar. <clears throat> İşte dışarıya çıkıyoruz. Eve geri geliyoruz. Geziyoruz. Alacaklarımızı alıyoruz. Falan filan böyle geçiyor hafta sonumuzda. Hafta içimizde. Doruk hastaydı arkadaşlar. Okula göndermedim işte, biliyorsunuz. Sonra doktora gittik geldik işte biliyorsunuz ama <clears throat> dün ne zaman? Dün akşam okuldan gelince yine o kadar kötüydü ki okulda ilacını vermeyi öğretmeni unutmuş. Tabii bunu görüşeceğiz. Yani ve Doruk çok kötü hasta bir şekilde geldi. İyileşmişti, kapı çalıyor şimdi. He. Ne güzel. Tam Doruk'tan beklenen performans. Tam Doruk'tan beklenen performans. Çekim yine yarıda kaldı. İnternet için aramışlar. Şu reklamlar var ya. Arıyorlar, habire soruyorlar, söylüyorlar. Yakalayabilirlerse satıyorlar. Bakalım. Buralar falan hep birbirine girmiş. Neyse. Olsun bakalım. Toparlarız birlikte. Kapıyı açık bırakmasanız mı acaba? Soğudu içerisi. Hayatım. İçerisi soğudu. Kapıyı kapatsanız mı?
Güneş var, hava alsın diye şey etti.
Ha tamam canım.
Almasın mı?
Tamam canım. Yani ben de soğuk geliyor diye dedim. Hava alsın dediysen 5 dakika dursun.
Bu bardaklar neden burada diye sorarsanız. Bunlar benim pasta için olan ölçü bardaklarım. Belli ölçülerim var ben belli şeyler için. İşte mesela poğaçanınki farklı, öbürlerininki farklı. O yüzden birkaç farklı tarif için birkaç farklı ölçü belirledim kendime. Böyle tutturduğum ölçüleri onlarla sürekli yapıyorum. Şunlar kilere kalkacak. Aa, bunları da aslında şu şeyi koyabilirim. Evet, şu diğer malzemelerin yanına. Bunlar kilere gidecek. Doruk'un canı öğlen yemeği için menemen istemiş. Menemen istiyor yavrum, işte orman kebabı var, nohut yemeği var, şu var bu var. Hayır, benim canım menemen istiyor. İyi dedim, tamam o zaman sen menemen ye bakalım öğlen yemeğinde. Şimdi ona menemen yapacağım. Onun dışında işte diğer kapları da toplamam <laughs> lazım. Ama önce şu yemeği hazır edeyim de babasıyla oynaması bitince direkt geldiğinde yemek isteyecek çünkü hemen biliyorum. Bu da kızartma yağımız. Bunu da kaldıracağım kilere. Şimdi Dora şey için. Ay, burası niye böyle bir bozulmuş? Her yerin şekli kaçtı. Boynum da tutulmuş var ya. Nasıl şey oluyor. Acıyor. Dün şeye gittik, Gross 56'ya gittik. Orada nasıl güzel bu şey, okula gittiğimiz yolun üzerinde şey vardı ya, tadilatta olan Gross 56 vardı ya. Bahsetmiştim başka bir yerde gitmiştim Gross 56'ya, çok güzeldi diye. Bu bizim yolumuzun üzerindeki 56'nın tadilatı vardı. Tadilattan çıkmış. O kadar şey olmuş ki, güzel olmuş ki. Yani sebze reyonu şey nedir?
Bayağı böyle bir mini market kadar sebze reyonu var ya da bir manav kadar sebze reyonu var yani. Gayet güzel böyle malzemeler de öyle çürük falan şey değil yani. Şunu yine şuraya koyayım da dökeceğim de işte.
Doruk lütfen. Doruk lütfen. Doruk lütfen.
Bakayım bir şey yapacağım. Hani dün aldım ama hoşuma gitti bayağı.
Bak hastasın.
Bir dahaki gittiğim, dün Doruk'un okul çıkış saatiydi, çok aceleye geldi. Bir daha gittiğimde taze sebze günü ne zaman diye soracağım. Muhtemelen onun da şeydir hani cumadır, diğerleri de öyle ya.
Malzemelerini ver.
Cuma geliyor taze sebze genelde her yere. O yüzden bir de cuma günü gideceğim. Eğer cuma değilse taze sebze günü ne gün diye bakacağım. Ama zaten çok taze ve güzeldir. Sürekli de şey yapıyorlar, bittiği için sürekli de taze meyve sebze takviyesi yapıyorlardı biz oradayken. Böyle ben bayağı biliyorsunuz uzun zaman böyle sebze meyve alacak yer aradım, beğenemedim, şey yapamadım. Hani eğer Van'da olup da böyle taze sebze meyve alacak pazar dışında bir yer arayan varsa Gross 65'lere gidebilirsiniz. Şey var bir de. Maraş'ta var bir tane de. Maraş Caddesi'nde. O da şey çok güzel. Ben ilk orada görmüştüm şeyi. Gross 65'in o kadar güzel olduğunu. Yani Gross 65 her yerde var.
Dışarıya gidiyorlar artık.
Güzel ama.
Hayatım.
Efendim canım.
Bir bakar mısın?
Bakayım canım. Geliyorum. Neler neler var yani. Hayret ettim.
Tahta da eskimiş aşkım. İran'a geldiğinde bir tane kesme tahtası alalım güzel.
Aslında ben bunları mucizevi bir şekilde kullandım biliyor musun? Mesela o Ikea'nınkini 9 yıldır kullanıyoruz. Evlendikten bir sene sonra almıştık biz onu. Evet arkadaşlar, Doruk yemeğini yedi, ortalığı toparladım. Şimdi böyle herkes bir yerde sakince <laughs> gün sonlandırmaya başladık. Belki bir dışarıya çıkarız ama 2 gündür hiç böyle çıkmadık dışarıya Doruk'u almak dışında. Gerçi dün bir çıktık, biraz dolaştık ama öyle çarşı pazar, AVM, market gezmedik. Yani markete de gittik aslında. <laughs> Gitmişiz ya. <laughs> Yine gitmişiz yani. Öyle sakin sakin. Doruk burada arkada tabletinden oyun oynuyor. Annem ne yapıyorsun?
Tablet oynuyorum.
Tablet oynuyorsun peki.
Eşim de böyle yukarıya çıktı. Yukarıda şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer her yer oldu. Ya var ya, bu halılarımı çok sevdim. Bakar mısın? Ya ben bu lazer halıları sırf Doruk'un öksürüğü için normal halıdan bu baskılı halılara geçtim. Kaymaz taban, lazer baskı, arası sünger, üstü kadife, arası sünger, arkası da kaymaz boncuk, jelaktif taban falan diyen de var.
Baba. Gel önce sigara içelim.
O tabandan çok sevdim. Gerçekten böyle
Gel oyun oynayalım.
iddialı modeller ve şey, yani normal halıda bu modelleri bulamıyorsunuz ya. O yüzden bunlar çok hoşuma gitti yani. Buraya da güzel uyum sağladı. Kirli sepetiyle falan <laughs> güzel oldu benimkiler arkadan geliyorlar.
Gel bir şey.
Kimle konuşuyor mu diye mi bakıyorsun?
Videoyu sulandıralım.
He? Yani o yüzden ben bunu çok sevdim.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba.
Bunları çok sevdim. Fiyatları da uygundu açıkçası.
Hadi.
Çok hoşuma gitti. Hani bir de şey var. Mesela böyle saçlar, kıllar, tüyler falan bu banyo halılarına yapışıyor ya, hani tüylü halılara. Bunda öyle bir şey olmuyor. Süpürüverdiğiniz anda gidiveriyor ya da çırpıverdiğiniz anda gidiveriyor. O yüzden çok kullanışlı. En güzel tarafı da şey, hani çamaşır makinesine atıp yıkayabiliyorsunuz. Malum benim küçük çocuğum var. Bazen kazalar oluyor bu halıda, özellikle klozetin önünde. O yüzden böyle atıverip yıkamak için falan gerçekten çok pratik. Ha benim büyük öbür halılarım şeye sığar mı? Makineye hayır, sığmaz. Arkadaşlar yani 12,5 ne 25 metre falan herhalde bunların şeyi, tanesi. Onlar tabii çamaşır makineme sığmaz ama hani şey var ya, benim sterilizasyon buhar makinesi var ya. Mesela sabah şey yaptım. Geçenlerde leke olmuştu, makineyi açmayayım şöyle silivereyim dedim. Halı leke olmuş, daha kötü leke olmuş, su lekesi gibi. Sabah 2 dakikada açtım buhar makinesini, hop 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 tamam hemen bitti. Ya bakın benim mutfaktaki de aynı şekilde <laughs> arkadan sesleri geliyor. Aynı şekilde lazer şey baskı halı yani.
Ama şey yani güzel, çok kullanışlı, leke tutmuyor, hemen hop sığıyorsa makine at, sığmıyorsa buhar makinesiyle fış fış tamam yani. Hadi bakalım hızlanalım. Dikkat edin, telefonum var, dikkat edin.
Suma! Suma gücü! Suma gücü! Suma gücü!
Duman kafa Doruk. Şöyle oldu şimdi. Ne? Doruk kırık duman kafa. <laughs> Kafa kırıldı.
O gümbürtü Doruk'un kafadan mı geldi?
Evet. Soner kırdı Doruk'un kafasını. <laughs>
Evet arkadaşlar. Eski telefon cihazım da buralarda kalmış. Neyse bunları da dönüşte toplayayım da. Zaten buralar temiz. Buraları yeni süpürdük. Hiçbir şey yok. <clears throat> O yüzden buraları süpürmeyeceğim. Sadece banyo şömineye odun alacağız. Onu unuttum. Hadi şurada ustalar gezdiler. Şuraları süpüreyim şöyle. Giderken süpürüvereyim.
Yalnız çekimimin kalitesi. <laughs> Öbür telefonla pencerenin ışığını arkama ala ala çekiyorum. Yine de bulanık ya da çok parlak çıkıyor. Burada ekstra hiçbir ışık yakmadığım tripod, ışıklı olan tripodda da takılı değilsiniz şu an. Ama gayet net görünüyor. Bakın ışık söndüğünde bile gayet net görüntü. Gerçekten sevdim bunu. Bundan sonra çekimler bulanık net değil problemini ortadan kaldırmış olduk yani. Evet. <clears throat> Tarafa püskürüyor. Evet. <clears throat> Kovamızı da alalım.
Anne.
Efendim annem.
Üçüncü kata bir şey getir.
Efendim?
Bir fıskiye getireceğim, yarısını getireceğim. Vereceğim bana.
Ha, evet bu fıskiye oranın, o fıskiye de buranın.
Kaçın
O ebeveyn banyosunun, bu misafir banyosunun. Dur. Dur. Yapalım, birlikte yapalım, dur. Dur anneciğim.
Ben de sensörlü diye bekliyorum.
Ne?
Işığımız bu.
Ay yok, buradaki sensörlü değil.
Hayır, sensörlü alışkınım ya hep.
Allah'ım video çekmiyormuş ya. Ben de çekiyor diye habire konuşuyorum öyle. Bu şeyler, bezler <clears throat> şeyin içi. Nedir o? Kovanın içi su doluymuş ya.
Ay, elimi
Ben hiç farkında değilim. Bezleri çamaşır odasına çıkartacağım. Kovayı da kilere koyacağım diye şey yaptım. Meğer şey varmış içinde. Islak bezler varmış içinde. Hadi gidelim. Buradaki dolap da dağıldı gitti. Neden? Bugün kova istediler, onu verdim. O işte nedir? Çamaşır. Aman ne çamaşırı? Halıda leke vardı. Lekeyi çıkartmak için ben temizlik makinesini, buhar makinesini çıkarttım. Derken hemen kova hemen dediler. Hemen paldır küldür kovayı buradan çıkarttım, götürdüm, içini buraya döktüm. Derken buradaki dolabın düzeni biraz şey oldu. Kaçtı. Şurayı bir düzeltelim. Karışmasın.
Aslında şey de yapabilirim. Dolabı şu tarafa ile şey yapıp dolabı şu tarafa iteleyip iki dolabı da o tarafa iteleyip kolileri buraya koyabilirim ama pek de değişen bir şey olmaz. <laughs> Bakın burada da diğer ürünlerimin kutuları. Neden buradalar? İşte bunlar hep garantisi dolan dolmayan şeyler arkadaşlar. Ama mesela burada garantisi dolan ne var? Şu Airwrap'in, şu Tefal'in tencere setinin, şu çay makinesi, Karcher, mikrodalga, televizyon. Arkadaşlar burada da garantisi olan bir şey yok herhalde ya. Orada kazan örtünün şeyi var. Neyse ya, dursun bakalım be. Orada bana bir zararı yok şu anda.
Ay yanlış yöne gidersen yanlış gördüm.
Sizi şimdi asıl tripoda alayım da gözümüz gönlümüz açılsın. <laughs> Ha, aşkım.
Buna baktık değil mi?
Grubun sunduğu İş
Çıkmayacağız mı?
Hop.
Dünyası devam ediyor.
Çıkmayacağız mı?
Hop. Aa,
Çıkarsak ekmek sana gidelim.
gördün? Bak.
İster misin
Buna baktık, buna baktık, buna
Ya sen çok seviyorsun ya, o yüzden.
Ben sevmiyorum zaten güveci.
bak.
Ekleri sen mi sevmiyorsun?
Buna baktık, buna baktık, buna baktık. Şimdi hangisine bakalım? Bu üçünden, bu üçünden hangisine
Büyük olunca mı sevmedin? Ya da zaten
İş Dünyası devam
bakalım?
meyveli olduğu için.
ediyor. Bu bölümde enerji konuşacağız ve özellikle de Houston'da süregelen CERAWeek'e gideceğiz.
Baba son bu üçünden hangisine bakalım? Buna, buna.
Ama benimle burada bu sohbeti yapacak olanı ismi, değerli ismi dostumuzu da
Kaleye atacağım.
Acıktınız mı?
sizlere aktarayım.
Hazırlayayım mı?
Enerjisa Commodities Ticari Büyüme
Ne yiyeceğiz?
Bak baba.
Lideri Ahmet Özbey'inle birlikte
Orman kebabı var. Nohut yemeği var.
Baba.
İkisi de tavuklu.
olacağız Houston'da CERAWeek'te. Buyurun.
Baba vuruyor mu?
Ya da bir bulgur pilavı ya da pirinç pilavı çorba.
Baba yapacaktı.
Bulgur yap aşkım. Bulgur pilavını yemeyecek.
Çorba.
Ya baba.
Çorba ne çorbası istersin?
Yapıyorum oğlum mu? Çorba ne çorbası isterim.
Ahmet Özbey'in merhaba, Houston'a selamlar. Yok değil mi problem o taraftan?
Tarhana varsa tarhana yap. Var mı tarhana?
Yani benim tarhanam var da sen o tarhanayı
Şu an gözükmüyor. Merhaba Sinem.
Merhabalar, merhabalar Ahmet.
beğenmiyorsun. Ev tarhanası değil, market
Bak baba.
Ya bizim
tarhanası.
Olsun yap hadi.
nesil Houston'ı
Bak.
Hiç
Buna baktık, buna
duyunca hemen akla ilk gelen
sevmezsin ama yapayım.
baktık.
şey tabii Houston we have a problem olunca yok değil mi problem
Bir de bulgur pilavı patlat.
He?
diye başlıyorum ben
Baba bak.
Bir de bulgur pilavı patlat diyorum.
de.
Çok şükür zamanında
Buna baktık, buna baktık, buna
Şunu
inişimizi yaptık.
baktık, buna baktık.
ben anlamadım ya.
İyi, iyi.
Zamanında kalkışımızı gerçekleştireceğiz.
Şunu bir daha aç bakayım. Bir tane gol atayım ben.
Aman aman harika. Ya
Ama çok zor.
Gerçekleştireceğiz.
Reklam oynuyorum.
Göz önünde bulundurduğunuz zaman bunun ne kadar yankı ve ne kadar etki yaratacağını tahmin edebiliyorsunuz.
Yani gün ışığı mı?
Valla petrol Brent %1.6 düştü.
Dur bir dakika.
WTI ham petrol.
Ben yapıyorum işte biraz.
Tamam. Bu
Sarı mı olmalı?
sırada karbon uygulamaları da
Nereye çıkmıştı?
Çalışıyor başka?
Baba bak.
Bu aslında neyi içeriyor? Şu an Avrupa'da, özellikle Avrupa'nın baskıladığı bir konu bu.
Perdeyi açacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Avrupa'da yeşil
Gelmek.
Şimdi bu ışıksız.
enerjiye dönüşüme teşvik olması için
Bence çünkü ayna var.
Bu ışıklı.
arka tarafta emisyon ağırlıklı üretim, elektrik olsun, çelik, alüminyum sanayi, ağır
Perdeyi açtık, adamın banyo yaptığını gördük. Ne alacağız?
Elbise alacağım.
Tam ışıklı olsa
sanayi gibi bölgede üretimlerin
ama renk gün ışığı mı sarı mı?
Elmas alacağım biliyorum.
emisyon bazında krediler veriliyor.
Kemiği alacağım ben.
Yani kredi derken şu kadar emisyon mecburi
Kemiği almak imkansız.
Ah, yemeğimiz nereye?
olmayan kısmına geliyor.
<laughs> Yemeğimizi. Neyse öbür dolapta getiririm.
Tabii ki yenilenebilir enerji kaynakları kredinin varsa senin lisansını
Nohut yemeğimiz var, orman kebabımız var. Nohut yemeği
Maymunun burnunu alacağız.
aldıktan sonra, üretime başladıktan sonra belli krediler veriliyor.
istedi. Nohut yemeğinin yanına da bulgur pilavı.
Yenilenebilir enerji olduğu için bunu.
Oh.
Öbür gün de onu yiyelim abi.
Tamam öyle yapalım.
Bir de kavurma istiyorum bak kavurmayı.
Heh, kavurma da yapacağım sana doğru.
Kavurmayı boş geçme. Sebzeli kavurma istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar pilavımla, bulgur pilavımla tel şehriye çorbamı yaptım. Şimdi bir de yanına salata yapacağım. Közlenmiş salatamız var. Köz salatası. Onun dışında normal bir tane daha ayrı bir salatamız var. Bir de böyle mevsim salata yapacağım. Onun dışında başka sonra dışarı çıkarız işte herhalde. Ya da çıkmayız, yarın çıkarız, bilmiyorum. Bugün de böyle bitsin arkadaşlar, o zaman sonlandıralım videoyu. <coughs> Zaten iftar da yaklaştı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip kaçmayın. Abone olmadan kaçmayın arkadaşlar. <laughs> Yorumlarınız, beğenileriniz benim için önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.